Dur dur almadım ha.
Ah pardon. Arkadaşlar bu sıcak suyla köpüklü çok rahatlatıyor ya. Şu anda içinde kayboluyorum gördüğünüz gibi ya. Çok güzel ama.
Bu ne lan çavuş?
Çok güzel lan.
He?
Vallahi diyorum arkadaşlar, bunu size de öğreni- öneriyorum. Mükemmel güzel.
O gözlükler ne? Sen gözlüklerle mi banyo yapıyorsun?
Ama sen taktın ya şerefsiz.
<laughs> Ne dedin lan sen?
Ee?
Tamam o zaman ışığı kapatıp bu kapağı da kapatıyorum.
Hayır lan.
Sen burada takıl sabaha kadar bembeyaz olur. Michael Jackson'a dönersin, olur mu?
Hayır lan. İşi açıktı da.
Öyle mi?
Evet.
Ya, gözlükler yakışmış.
Kanka dursana.
Bakayım tipine. Gel, <laughs> bakayım bir daha. Kanka. Bak bakayım. Gözlükler Alaska olmuş ha. Bakayım. Ezbavittenli. Hadi iyi akşamlar de herkese.
İyi akşamlar.
Pardon geceler de lan. Gecenin dördü.
İyi geceler.
Gecenin dördü lan. Bak bakayım kameraya. <laughs> Şöyle şimdi tipine bak. Allah belanı vermesin senin.
Oh. Vallahi lan.
Oo.
Ah.
Keyif keyif.
Keyfim benim.
He?
Keyfim benim.